Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bu akşam yine yeni ve güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Benim de çok sevdiğim ve gerçekten çocuk örgülerine, anne yeleklerine, çeyizlik yeleklere her zaman uygulanan en kolay modellerden bir tanesi süpürge örneğinin haroşalı versiyonunu uygulayacağız. Bu model için ister angora, ister bu tarz bir tüysüz yelek yünü tercih edin. İkisiyle de uygulaması şahane oluyor. Bu modelimiz için bir tane desenimizin toplam ilmek sayısı 21 ilmek arkadaşlar. 21'in katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna artı 4 ilmek ekliyoruz örneği tamamlamak için. Daha sonra da kenar ilmeklerimizi atıyoruz. Ben de sizlerle birlikte bağlantılı olmadığı için tek desen olarak örneği uygulayacağım. 27 tane ilmek atıyorum şişime ve örneği bir diş haroşa boyu üzerine kurarak başlıyorum. Lastiksiz başlanan güzel bir model. Kenar ilmeğimizden sonra ara modelimiz toplam 4 adet ilmekten oluşuyor ve bu 4 adet ilmeğimi ters örüyorum. Bunlar haroşa örgü olacak. Ona göre düzden örenleriniz varsa bu şekilde uygulayabilir. Bir tane ilmek arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Bu birinci sol kesimim. Araya yeniden iki tane ters ilmek örüyorum ve sıradaki yine iki adet ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru ikinci kesimimi yapıyorum. Araya tekrar 2 adet ters ilmek örüyorum. Bu tam ortaya gelen ilmeğimiz olacak. 2 adet sol kesimden sonra ortadaki tek adet düzümüzü örerek orta bölüme geleceğiz. Bir düz. Tekrar 2 adet ters ilmek örüyorum. Bu defa sağ kesimlere geçtik. Sıradaki 2 ilmeği alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum. Birinci sağ kesimim. Tekrar 2 adet ters ilmek örüp yine sıradaki 2 ilmeği birlikte sağ tarafa doğru ikinci kez kesiyorum.
Ve buraya da az önce başlarken modeli artırarak başladık. Bitirirken de aynı şekilde artırarak bitiriyoruz ve 21 ilmekle bir tane kurulum desenimizi bitirdikten sonra en sona yine ara desenimiz olan 4 ilmek ters ile bitiriyoruz. Böylelikle ilk kurulum sıramızı, ki en önemli sırası, burayı doğru kurduğunuzda diğer sıralar zaten otomatikman nasıl örüleceği kendisini gösteriyor. İkinci sıra ve tersine gelen sıralarda ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Ara ilmeklerim haroşa olacağı için 4 adet ters örüyorum ve buradaki haroşa bölümümü oluşturuyorum. Örneğe geldiğimde artırmayla beraber ilerleyelim. 1, 2 ters. İpimi arkaya aldım. Görüldüğü gibi 2 düz. 1 ters, 2 düz, 1 ters, 2 ilmek düz, 1 ters, 2 ilmek düz, 1 ters ve artırma ilmeğimle 2 tane tersimi ördükten sonra buradaki ilmeklerimde haroşa örgü olduğu için dördünü de yine ters olarak çalışıp örneğimin tersindeki ikinci sırasını bu şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi uyguluyoruz. Üçüncü sıra ön yüze dönüyorum. Kenar ilmeğimden sonra önce 4 adet haroşa ilmeğimi örüyorum. Devamında artırma ilmeğim görülüyor. Onu bir düz olarak örüp ve buraya ikinci artırmamı yapıyorum. Şimdi bu sırada işlem yapmayacağız. O yüzden ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Bir tane düz ilmek, yanında iki tane ters. İkinci düz ilmek, yine yanında iki tane ters. Üçüncü düz ilmeğim, tekrar 2 adet ters. Dördüncü düz ilmeğim, toplam 5 tane düzden oluşuyor arkadaşlar. Yine 2 tane ters örüyoruz. Beşinci düz ilmeğimizden sonra dolayarak ilmeğimizi artırıyoruz. Buradaki artırma ilmeğini şurada başta olduğu gibi bundan sonra her sırada düz olarak öreceğiz. Daha sonra da yine 4 adet haroşa ilmeğimi örüp sıramı bitiriyorum. Şimdi dördüncü sıra ikinci sıramız ile aynı. Yani ilmekleri tersinde nasıl görüyorsak o şekilde çalışacağız. Dilerseniz ben burayı arkada çalışıp videoyu uzatmadan yine ön yüzde devam edelim.
5. sıraya geldik ön yüze. Kenar ilmeğimizden sonra önce 4 adet haroşa ilmeğimizi örüyoruz. İpimi arkaya alıyorum ve artırma ilmeklerim var. 2 düz olarak bunları örüp tekrar 3. artırmamı yapıyorum. Burada yine kesim işlemine devam ediyorum. Bir düzde bir ters ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru birinci kesimim. Arada bir tersim kaldı. Yine bir düzde bir tersin yönlerini çeviriyorum. Sola doğru ikinci kesimimi yapıyorum. Arada bir ters. Orta noktaya geldiğimde bir düz. Sonrasında yine önce bir tane ters örüyorum ve kalan bir tersle bir düzümü alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Tekrar bir ters ve yine bir tersle bir düzü alttan batarak sağ tarafa doğru ikinci kesimimi yapıp ilmek arttırıyorum. Ve burada oluşan 2 adet düzümüzü örüp sıramızı, daha doğrusu modelimizi tamamlıyoruz. Aradaki 4 haroşamı da ördüm ve ön yüzdeki sıramı tamamladım. Şimdi terse döndüğümüzde iki düz olan yerler artık bir düz kalacağı için sadece buradaki birer tane düzleri öreceğiz. Geri kalan tüm ilmeklerimiz ters örgü olarak uygulayıp 7. sıra ön yüze geliyoruz. Modelimizde şu an 3 ajur deliği oluyor ve toplam 6 ajur deliğinden oluşacak. O yüzden 4. ve 5. ajur deliklerimizde hiçbir işlem yapmadan ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Kenar ilmeğimden sonra 4 adet haroşa ilmeğimi örüyorum. Daha sonra artırma ilmeklerime geliyorum. Onları 3 düz olarak ördüm. Yeni artırmamı yaptım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, bir ters. İkinci düz, bir ters. Üçüncü düz. Aralarda birer ters kaldı. Dördüncü düzüm yine bir ters. Beşinci düzümden sonra önce ilmek artırıp daha sonra ilmeklerimi 3 düz olarak örüyorum ve ara ilmeklerime geldiğimde 4 tersle modeli tamamlıyorum. Tersinde ilmekleri gördüğüm gibi çalışıp ön yüze 9. sıramıza geliyoruz. Bu sırada yine tekrar sırası olacak. 4 adet ters ilmeğimi örüyorum.
Artırma ilmeklerime geldim. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. İlmeğimi artırdım. Gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters olarak çalışıyorum. Birinci düzüm arada bir ters, ikinci düzüm arada bir ters, üçüncü düzüm tam ortası, arada bir ters, dördüncü düzüm arada bir ters, beşinci düzümden sonra artırmamı yapıyorum ve oluşan 4 adet düz ilmeğimizi örüyorum. 4 tersten sonra sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde görüntümüz. Tersinde ilmekleri dediğim gibi gördüğümüz gibi çalışıp ön yüze örneğimin 11. sırasına geliyorum. Kenar ilmeğimden sonra 4 adet ters ilmeğimi örüyorum. Buradaki 4 adet tersimiz haroşa oluyor. Devamında artırdığım ilmeklere geldim. 1, 2, 3, 4, 5 düz örüp şuradan baktığınızda da toplam son 6. ajur deliğimi yapıyorum. İlmek atıp burada artık son kesimlerimizi yapıyorum. Bir düzle bir tersi sola doğru kestim. Yine bir düzle bir tersi sola doğru kesiyorum. Aradaki tek düzü düz olarak örüyorum ve kalan iki ilmeği önce sağ, birinci sağ, bir tersi bir düzüm, sonra ikinci sağımı da yapıyorum kesimimi ve arkasına artırarak buraya da 6. ajurumu açtım. Görüldüğü gibi 5 adet düzümüzü örüyoruz. Böylelikle ön yüzdeki 11. sıramızla modelimizin son sırasını çalışmış oluyoruz. Ön yüzde hiç tersimiz kalmadı. Dolayısıyla tersindeki 12. sırada baştan sona tamamını ters olarak çalışıp modelin buradan itibaren yeniden kurulumdaki birinci sırasına geri dönüş yapıyoruz. Yine dilerseniz buradaki birinci kuruluş sıramızı sizlerle birlikte tekrar ederek bunun üzerine kuralım. Kenar ilmeğimden sonra 4 adet ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Dolayarak ilmeğimi arttırdım ve sıradaki iki ilmeği birlikte sola kesiyorum. Araya iki ilmek ters ördükten sonra yeniden ilmeklerin yönlerini çevirip sola doğru ikinci kesimimi yapıyorum. Araya 2 adet ters ilmek ördükten sonra tam orta noktaya geliyor. Buraya da bir düz olarak ilmeğimizi örüyoruz.
Yine araya iki tane ters ilmek örüp bu defa birinci sağ kesimimi yapıyorum alttan batarak. Tekrar 2 adet ters ilmek ördükten sonra son 2 ilmeği yine sağ tarafa doğru kesiyoruz ve arkasına dolayarak ilmeğimizi artırıp bu şekilde örneğin birinci sırasını yeniden tekrar etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunun üzerine artık yeni desene geçerek bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Farkındaysanız ben ajurlu olduğu için genelde ince şiş tercih ediyorum bu tarz modellerde ama tabii ki elden ele aşırı fark ediyordur. 3 numara şiş kullandım bu ipte. Çok sıkı örmediğim için güzel oturaklı bir halde çıktı. Yine eli çok gevşek olanlar varsa benim gibi bu şekilde ince bir şişle bu ipi de uygulayabilirler ki model bebe yünlerinde, bu tarz yünlerde harika oluyor. Orta kalınlık harici her iple çalışabilirsiniz. Tabii ki o iplerle de uygulanabilir ama görüntüsü daha kaba olacaktır. O yüzden tamamen sizin zevkinize kalmış bir şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Basit ve kolay bir modelle haftaya başlamak istedim. Umarım sizler de beğenir ve uygularsınız arkadaşlar. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.